Merhaba değerli basketbol severler. MyTEAM serisinin 3. bölümüyle karşınızdayım ve bugün maça geçmeden önce bir paket açmak istiyorum. Başlamadan önce bir açayım dedim. Second Chance Pack diye bir şey gelmiş. 7500 VC ama kıyacağım. Sırf 3. bölüme inat, inat demeyeyim de 3. bölüm için bakalım ne bizi bekliyor. İnşallah iyi bir şey çıkar. Şöyle renklere bakıyorum. Silver, silver, bronze. Evet. Muhteşem bir. Aa, Galatasaray'ın forması çıktı. İyi. O J.R. Smith çıktı. J.R. Smith. Swish. Tabi 7500 VC'ye değmedi ama 625 VC'm daha olsa açıyordum ama yok. O yüzden direkt maça geçiyorum. Denizli'deydim bir hafta boyunca. Gittim bir kafamı dinledim. Bir mola verdim. Bunları basıyorken onlardan bahsedeyim. Güzeldi ama Denizli, valla Denizli'de yaşayan varsa oğlum o ne sıcak lan. O sıcakta yaşanır mı ya? Gerçekten gereksiz derecede sıcaktı. Ben Bursa Caddesi'ndeydim arkadaşlarımın yanında ama harbiden çok sıcaktı yani. Öyle böyle değil. Çok bunaldım ya. Ready'ye bassana oğlum. Bu arada Denizli demişken gözlük aklıma geldi. Gözlük demişken de geçen burayı bir açtım. Böyle bir gözlük buldum. Bu da Denizli'den alınma ve bu da yaklaşık 2 dakikada kör ediyor ama sarı bir gözlük. Bu da belki yeni Thug Life gözlüğüm olabilir ve maç başlıyor bakalım. Nasıl bir maç bizleri bekliyor. Anıl Işıklı isimli birisiyle oynayacağım galiba. Karşıda Türk var. Oo, hadi bakalım. Hadi bakalım Anıl.
The shot clock.
Tristan Thompson içeriye girdi, zorladı.
Here's Thompson.
Atışı isabetli değil. Kendi reboundını aldı.
Another shot.
Faul.
With the clock winding down.
Michael Beasley iki atış kullanacak.
It's his first trip to the line.
Tristan Thompson. Anıl. Çok uzun gerçekten. Bomboş kaldı CJ McCollum.
Three-pointer.
Atışı isabetli değil. James Jones rebound aldı.
And Jones pulls it down.
Hızlı çıkalım.
You know what, though?
Nick Johnson.
Sometimes you can be too open.
İyi hücum. Bir daha alley-oop mü geldi?
It can be a surprise him, and that's why he missed.
Ronnie Price. O nasıl sayı? 6-2 oldu.
Looky here, looky here. How about that one?
Ben ekmeği daha atmıştım orada ama Ronnie Price'ın da hani onu alıp böyle gökdelenden bırakması biraz şov oldu bence.
That was <laughs> for future reference. Perfectly done.
Neyse bilmiyorum.
He put it on a platter for him.
Michael Beasley.
Gosh, that was neat.
Çok güzel savunma James Jones'tan.
How about the touch there on the finish?
Takımın abisiyim dedi.
Really just flawless.
İşte alley-oop şimdi geliyor. Tristan Thompson smacı kaçırdı. Boş smaç.
Thompson misses.
Alley-oop de boş smaç neden kaçar?
The alley-oop is a great play when it works, but boy, when it doesn't.
Bir iyi savunma daha.
Yeah, it can make you look silly.
Top da bizde mi?
It embarrasses you.
Ah be, o alley-oop nasıl kaçar?
And that wasn't a steal.
Keşke gidip düz bıraksaydım ya. Tristan Thompson, come on man.
Away with that. Hamilton from downtown.
Köşeye gitti, boş kaldı. Atışı isabetli değil.
And another miss by Cleveland.
Bravo lan James Jones. Çık James Jones. Bir pas daha içeriye.
Cleveland on defense.
Çok güzel. Çok güzel ikinci smaç.
Trailing by 3. The shot is off.
İkinci smaç kaçtı. İnanamıyorum gözlerime.
Oh, tough D on the inside. It sure was, Greg.
Ya benim kaçan smaçlarıma bak onun.
No easy access to the basket when that fella's in the middle.
Neyse bir şey yok yani. Onun bastığında bir şey yok aslında.
Did not need two hands for that slam.
Benim smaçlarımın kaçması.
No, he can.
Ben anlamıyorum. Ben basıyorum smaç girmiyor. O basıyor smaç giriyor. Demek ki ben niye smaç basıyorum ben anlamadım. Telefonda sessize almamış. James Jones.
Just 4 to shoot.
Devril oğlum içeriye. James Jones atışı isabetli değil. Tristan Thompson rebound aldı. Bir rebound daha. Tristan Thompson. Aa!
Tristan Thompson müthiş mücadele. Niye durduruyorsun Anıl? Sayın yarışmacımız Anıl Işıklı. Oyunu durdurmazsak sevinirim. Videodayım. CJ McCollum üçlüyü gönderdi.
From the arc.
Atışı isabetli değil Tristan Thompson.
Thompson with the rebound.
Rebound'ı koklatmadı bile orada.
Thompson's got 3 rebounds so far in the game.
Çıkın çocuklar. James Jones içeriye çok güzel pas. James Jones fast break'te 16 yaptı durumu. En sevmediğim NBA 2K oyuncu tipi bak şu. Molanın bütün saniyesini beklerler.
Alper.
Hani sanki you know, Phil Jackson strategies.
Alper.
Yani geç işte. Ne diyorsun Anıl? Anıl bir şey diyor ama duymuyorum şu anda kulaklığım olduğu için.
Alper. Kusura bakma, durdurmak zorunda kaldım.
Güzel bir ikili oyun.
1:09 left to play here in the
Dışarıya pas. Çok güzel pas. Dante Jones üçlüyü gönderdi. Atışı isabetli.
basket by Jones.
Dante Jones.
Jones has got his first points of the game.
Son 4 saniye. Bir pas daha içeriye.
Even though it went down, I don't think that's the kind of look
Sayı. Sayı var mı? Sayı olması lazım. 13-11 ilk çeyreğin sonucu.
Game here as we get back to the second in a moment now to reset the line.
Top onda başlayacak hava atışını biz kazandığımız için. İyi savunma. Abi böyle bir şey yok ama biz yani boş smaçları kaçırıyoruz. Adam habere hübele smaç basıyor. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Bigger than it should have been.
Well, it was.
İyi bir ikili oyun.
I mean, a tight game like this, you'd have a little more energy.
İyi bir ikili oyun. Tristan Thompson. İyi bir ikili oyun. Bu oyunu içeriden kazanacağız.
To the left wing. And it's Johnson penetrating.
Gir oğlum içeriye. Gir. Allah'ım sonunda smaç.
And he jams it with authority.
Allah'ım sonunda giren bir smaç ya.
So far. The feed to Jones.
Lan çok iyi.
Franklin for three.
Harbi hak ettin Anıl.
Thompson with the rebound.
Vallahi hak etmiştin Anıl'cım.
Yeah, showing some strength in the paint there.
Müthiş oyundu. Ama herkes her zaman hak ettiği şeyi alacak diye bir
Tough rebound.
And the basket by Jones.
şey yok. James Jones üçlüyü gönderdi.
Alper.
Alp efendim.
Alper.
Johnson outside. The screen from Thompson.
Köşede boş. At oğlum onu, dök bizi sokaklara.
Johnson kicks to Price.
At oğlum onu.
That's it coming up an assist from Johnson.
25-19. 25-19. Bravo Ronnie Price. Alev alev.
Time company delights is what I call it.
Yanıyor içim.
Yeah, that was a nice pass. I will give you that one.
Çok güzel pas.
Yeah, he's out money, that's no doubt.
Bir pas daha. Nick Johnson orta mesafeli atışı.
Kicks it out to Johnson.
Bunu kaçırma ama orada kim var? Ama orada kim var? Tristan Thompson.
And just another example, Kevin, of how
Müthiş performans. 8 sayı 7 rebound.
To get proper position.
Böyle bir sayı var mı?
Then slamming home the putback.
Böyle bir sayı var mı? Böyle bir sayı var mı? Olmamalı.
Yep, and if they can maintain this energy level, they'll be safe.
Böyle bir sayı da yok. Böyle bir sayı da yok. Bravo. Böyle bir savunma var ama. Haydi çocuklar çıkalım. James Jones. Bir alley-oop.
They are really getting the work done inside.
At oğlum onu. Tristan Thompson.
The defensive backcourt has been not allowing second chances.
Tristan Thompson bugünün kahramanı. Gerçi bugünün herkes kahramanı.
It's been about one
Ronnie Price da inanılmaz oynuyor bugün.
Kicks to Johnson.
Bir fake gelen.
Pass to Udoh.
Ekpe... Aa! Ekpe Udoh ölü bulundu.
And here's McCollum for three. Good on the shot.
<clears throat> Güzel blok. Valla temiz blok. Bir şey de diyemedim.
McCollum's got 5 points so far.
Ne diyeyim ne diyeceğini ne bileyim. Ölçmedim ki. Şuraya bir pas daha. Allah rızası için çok güzel. Nick Johnson at onu.
Thompson from outside.
At onu Nick Johnson.
It's rebounded by Cleveland.
Hayır bir şey de diyemiyorum ki, adamların kapasitesi bu yani.
5 seconds separating the shot and game clocks.
Ne diyeyim yani? Bir üçlük daha mı?
Jones for three.
Öyle bir sayı yok. Marjanovic 8 metre adam.
But the recovery.
8,5 metre adamdan nasıl rebound alsın 1,5 metre adam?
To the left wing. Here's McCollum.
Gel içeri. Au geldi.
Oh, and there's the...
Adam geldi Sayın Hoca.
Solid on the one-hand throwdown there.
Adam temiz geldi.
You know, Clark, when it's a tight ball game like this, he's the guy they want with the ball.
Adama geldi. Adam geldi de öyle bir...
Yep.
Yeah, and one reason why I just don't know that I've ever seen him miss a play like that.
Hasbi Rabbi ya Rabbi. Çok güzel lan Udo. Fırlat lan onu. Girerse dök çıkarım dışarıya. Atış <laughs> isabetli değil. 29-28 ilk yarının sonucu.
And so it's a close game as we...
Biz öndeyiz.
Unable to slow him down.
Ha böyle bir sayı yok ya. Böyle bir airball var yani. Çık oğlum, çık oğlum, çık oğlum.
And we welcome you back to the NBA here on 2K Sports.
Çok güzel. Çok güzel oğlum, çok güzel. Tehlikeli bir hücum ettik ama. Çok güzel. İşte bu refleks.
Down the right side.
This is reflex boy. This is reflex boy.
And stolen by Price.
This is reflex boy.
Here's Thompson.
Bir fake. İçeride Tristan Thompson akıllı oynadı.
Yanks it off the glass.
34-30.
He's easy basket.
Sayı yok. Böyle bir şey yok.
That's got to be job number one right now.
Böyle bir şey yok. Top sekti, ona gitti. Köşede boş.
Nothing easy on the inside.
Tristan Thompson neyse ki gitmedi. 3 mü? 2. Abi Tristan şu adam var ya. Allah'ına kurban yarim.
He's got 7.
Perdeyi aldı, devril oğlum içeriye. Çok bir pas daha.
Passes it to Dick.
İşte bu, işte bu.
And it's blocked.
Abi nasıl vuruyor arkadan ya.
On now.
Onuaku topu alamıyor. Senin ben Onuaku'yum harbiden ya.
It's tipped.
Gir oğlum içeriye. Gir oğlum içeriye. Ama bu turnikeye at, sen NBA oyuncususun ama ya.
Defensively by Jones. Now Cleveland moving it up. McCollum with the ball.
Abi basket faul oldu ya.
And count it. The shot is good.
Çıkın abi.
He'll go to the free throw line.
Çıkın. Çık abi. Çık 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 çık. Yani şu Allah aşkına la.
It's stolen by Udoh.
Allah aşkına la.
To stop the run. And he was fouled in the act of shooting.
Basket faul oh. Güzel, James Jones bir nefes aldırdı.
Takes it now for a three-point play.
Yeah, how about that one?
Aha.
Able to maintain control and finish the play.
Efsane oldu var ya.
Yeah, we call that playing through the whistle. You know, he didn't give up on it when he heard the whistle. He kept his focus, his concentration, and he found a way to get the shot up and down.
Çok güzel. Çok güzel. Ekpeydo'nun serbest atışı nasıldı ama? Kötüydü galiba ya.
This is his first free throw of the game.
Bir de soğuk. Neyse ki atışı isabetli.
First free throw is good.
İyiymiş lan bu arada 76.
They set the screen.
Devril oğlum artık içeriye. Devril artık içeriye.
He dishes it.
Gözün bir şey görmesin Ekpe Udoh.
He's loose off the pick and hammers it home.
Bir önceki maçta oynadığın gibi oyna artık.
Slam. That's where the weight room comes into play, Kevin.
Abi böyle bir şey var mı?
I think some urgency from him there.
Adam uçarak gidiyor ya.
Man, I think he's sensing that this is a critical time in the game, fellas. They should continue.
Ben de uçarak gittim. Gerçi Brown uçtu geldi.
I don't know that this is the time for that kind of play.
Böyle bir harbiden böyle bir sayı yok ama gerçek basketbolda yani.
In a close game, the important, not the dramatic.
Şimdi şey yapanlar çıkacak.
Oh, come on, Clark.
Çünkü gerçek basketbol oynamıyorsun.
He had to go for it, didn't he?
Tanrı aşkına sen ciddi misin dostum?
Yeah.
5 sayı gerideyiz.
Well, it's been an exciting game.
Olmayacak iş değil ama cidden çok kötü şeyler oluyor.
Plenty of offense as we head to the fourth quarter.
Hani üst üste geliyor bir de her şey.
Cleveland leads by 5. On the wing, Jones.
Abi bunu lütfen at ya. Bu çok kritik.
From deep.
Bu çok kritik be.
That's good, and it's with the assist.
Bu çok kritik James Jones. Ellerine sağlık.
Defensively, they can't afford to back off of him that much.
Şimdi diğer James Jones'a dikkat.
You don't want to be giving up easy threes, especially at this stage of the game.
Bak ortadan koşuyor.
Franklin for three.
Çok güzel. Bir de rebound.
Here's Lewis.
Bir de rebound. Bir de rebound. Basket faul değil.
The pass to Price, and he gets fouled on the shot.
Bir de rebound. Basket faul değil.
One free throw coming his way.
Aa!
Jones.
Bu da çok kritik lan. James Jones. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Offensive rebound. Johnson, the pass to Udoh. Price dishes to Udoh.
Daha kritik. At oğlum bunu.
Johnson for three.
Soğuk bir de elin. Ama rebound bizde.
You got to look to move the ball inside, though, I think.
Bir pas daha.
The three isn't there like it was in the first half.
James Jones. Üçlü. At artık. At artık James Jones. At artık James Jones. Ellerine sağlık be.
Three's not there. Take what the defense gives you.
Zorla zorla üçlük buluyoruz. Fark bir sayı.
Kicks it to Udoh. On the wing, Johnson. Inside. Here's Thompson. Got a piece of it.
Oh, of, of. Of, çok sağlam blok. Bir de 3 yemeyelim.
And here's McCollum for three. Good.
And he had one in the first as well. He can be dangerous. Keep an eye on him.
Hala bitmedi.
Udoh with the stuff.
Hala bitmedi.
Feeds it to Udoh. Beasley with the steal.
Aa, pası gördünüz mü?
Here's McCollum.
Allah'ım pası gördünüz mü ya? Lanet olsun.
Left in the fourth quarter. Jones for three.
Ya James Jones dönmüyorsan kamyon dönüyor anasını satayım.
Oh, and that cuts
Yeah, it certainly has.
Anılcım oyun için tebrik ederim.
I mean, there's not really much they can do at this point.
Videodaydım. Videoyu da koyacağım.
inside.
Temiz oynadın.
Got a piece of it.
Bravo. Ne diyeyim? Tebrik ederim yani.
And stolen by Hamilton.
62-55 yenildik. Ya gerçekten çok şey oldu ama hani talihsiz diyebileceğimiz şey oldu. Zaten şu an 2'ye 6 gidiyorum. Bunun 5'i 0-0'dan mağlubiyet veya internet kopmasından dolayı mağlubiyet. Anıl'ı tebrik ederim. Yenileceksem de böyle bir Türkiye karşı yenileyim. Güzel maçtı. Çok güzel maçtı. Bazı talihsizlikler oldu ama rakibimi dediğim gibi yani kendisine de söyledim. Tebrik ederim. Güzel oynadı, temiz oynadı. Sonuçta yenmek de var, yenilmek de var. Bunun farkında olmak lazım. Bu bir oyun. James Jones 6'da 4 ile 18 sayı atmış. Tristan Thompson 12'de 5 ile 13 sayı. 7 reboundla oynamış. Gerçekten mükemmel oynadı. 7 rebound'un 5'i hücum reboundu. Ne denir ki? Ronnie Price'a da helal olsun. Yani gerçekten o kaçan smaçlar cart curt olmasa çok daha iyi bir maç olabilirdi bizim açımızdan ama bir şey diyemiyorum. Ya bir insan bir alev niye kaçırır ya? Evet, full kim çıktı? Geralde Benimon. Oğlum ne garip isimler varmış NBA'de ya. Şundan bir tane daha açayım. Bir tane daha garip isimli bir eleman bulursak. Yani şeyden açıyorum bir de bunları. Hani belki Jimmer Fredette gibi böyle gizli üçlükçüler vardır derken Silver var. İnşallah o oyuncudur. İki tane Silver'ımız var. Bir tanesi değil. Evet, Darius Morris çıktı. Hiç sevmezdim kendisini. Bir ara Lakers'ta oynamıştı diye hatırlıyorum. Gerçekten hiç sevmediğim oyuncular listesindedir. Evet, şu anda 60 tane kart topladığımız için takımın logosunu düzenleyebilme seçeneğine sahip olduk. Dedim ya daha önceden de 70'te örnek veriyorum arenayı yani sahamızı, işte 80'de de üstümüzdeki formaları düzenleyebileceğiz.
Evet, böylelikle bu bölümün de sonuna geliyoruz. Mağlubiyet aldık bu bölümde ama bir sonraki bölümde hem galibiyet almaya çalışacağım hem de takımın logosunu düzenleyeceğim ve onu size göstereceğim. Nasıl düzenlediğimi, nasıl yaptığımı falan. O yüzden bir sonraki bölümler için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.